İstiyorum. Gayrimenkul uzmanı Şenay Araç'la konuşmaya devam ediyoruz. Efendim, detaylara değinmiştiniz. Herkes ev sahibi olacak dediniz. Detayları merakla bekliyoruz.
Evet, herkes bu projeyle Türkiye'de ev sahibi olmayan hiç kimse kalmayacak. O kadar ödeme şartları, fiyatları o kadar uygun ki yani 2+1 daire, 1+1 daire, 240 ay taksit ve %10 peşinatla 6400, 6750 lira taksitle yani vatandaşımız artık ev sahibi olabilecek. Bu projede 100 bin konut İstanbul'da, 30 bin konut İzmir'de ve de pardon Ankara'da 21 bin konut da İzmir'de olmak üzere hemen proje startı verilecek. Projeye katılım için 15 Kasım'a kadar müracaat edeceksiniz. Aralık'ta kurallar çekilecek ve 2027 Mart'ta tüm konutlar teslim edilmiş olacak. 15 bin kiralık konut İstanbul için 15 bin kiralık konut gündemde. Bu projeyle beraber İstanbul için 15 bin konut da başlıyor. Çok heyecanlıyım. İnanılmaz güzel bir proje. Bu kadar uygun şartlarda olacağını beklemiyordum. Vatandaşlarımız için, emekliler için, şehit aile ve yakınları için, hepsi için özel kontenjanlar var. 3 veya 4 çocuklu aileler için özel kontenjanlar var. İnanılmaz mutluyum. İnşallah Rabbim herkesi bu projeyle ev sahibi yapar.
Efendim biz de amin diyelim bu duanızda. Bir taraftan proje kapsamında TOKİ eliyle 81 ilde toplamda 500 bin yeni konut yapılacak.
Evet. Evet, 500 bin konut, yani Türkiye genelinde Antep, Bursa, Hatay tüm illerimizde konut projelerimiz başlıyor. Yani Antep bölgesinden tutun da her bölgede konut projelerimiz açılıyor. Şu anda da buradaki halkın heyecanını da gördünüz. Herkes inanamadı. 6750 lira taksitle ev sahibi olacaklar. Çok mutluyuz.
Şimdi bu proje tabii Türkiye tarihinin en sosyal konutu, en büyük sosyal konut projesi olarak tarihe geçecek.
Evet.
Peki bakıldığında fiyatlar ne kadar oluyor? Yani toplamında baktığınızda 1+1, 2+1 ve 3+1 olarak ele aldığımızda net bir rakam var mı şu an?
Var, evet. Şöyle 2+1 ve 1+1 uygulanacak. Bu proje ana rakam 1.800.000'den başlayacak. Yani başlangıç rakamı 1.800.000 liraya vatandaşımız ev sahibi olabilecek.
Şimdi bu proje aslında konutlar dar gelirli vatandaşlara yönelik değil mi?
Evet, bu proje dar gelirli vatandaşlarımıza, hiç evi olmayan vatandaşlarımıza, 18 yaşını geçmiş gençlerimize, gençler için Sayın Cumhurbaşkanımız çok büyük bir kontenjan ayırdı. 3 çocuk ve 4 çocuklu aileler için kontenjanlar ayırdı. İnanılmaz, bu da gençleri çok heyecanlandırdı. Artık her emekliler için de kontenjan ayrıldı. %10 emekliler için, %20 gençler için, memurlar ve çalışanlar için %20. Bunlar hep kontenjan ayrılmış. Bu kontenjandan faydalanacak. Şehit aileleri ve yakınları için %5 kontenjan ayrıldı. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız ev olmayan hiçbir vatandaşımız kalmayana kadar herkesin yuva sahibi yapacağız diye belirtti. O kadar duygulandım ki, çünkü çok yaşıyoruz biz bunu sektörde. Herkes kiralardan, ev fiyatlarından dertli son 3-4 yıldır. Bu proje hepimiz için umut oldu ve bu rakamları da beklemiyordum. Yatay mimari deprem yönetmeliğine göre yapılacak ve de bunun yanı sıra bu projenin yanında 500 tane de misafir konakları, halk konakları yapılacak. Bu da mahalle kültürünün ve sosyal kültürün artmasını sağlayacak. Hala çok heyecanlıyım.
Şimdi efendim biraz önce kiralık dairelerden bahsettiniz. Bu uygulamayla birlikte aslında kiralık evlere bir uygulama da yapılacak değil mi? Güvenli kiralık evlere ulaşım da kolaylaşacak.
Evet, kiralık evler de şu şekilde verilecek. 15.000 tane konut İstanbul genelinde TOKİ tarafından yapılacak. 3 yıllığına kiralama yapılacak. Piyasa fiyatlarının yarısına bu kiralık daireler vatandaşa verilecek. 3 yıl sonra tekrar bu daireler daha başka vatandaşlara böyle dönecek yani. İnsanların kira sorununu da halledecektir. En azından o bir vatandaş için nefes olacaktır. Artık ev gerçek sahibini buluyor.
Çok teşekkür ederim efendim. Hem verdiğiniz bilgiler hem de yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.